Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Fiilimsiler en sevdiğim konulardan bir tanesi. Gayet kısa, anlaşılabilir konulardan bir tanesi. Ö S Y M hem M S Ü'de hem T Y T'de hem de K P S S'de her sene soruyor. Onun için dikkatli dinleyelim. Anlamadığımız yerler olmayacaktır ama yine de onları aşağılara, yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada değerli öğrencilerim, buradan ödevimiz doksan üç doksan dördüncü test. Ancak ondan sonra isim ve fiil soylu karma test var. Orayı da mutlaka çözelim. En sonunda Ö S Y M soruları var. Onları da çözüp pekiştirelim. Mutlaka da çözüm videolarına bakın. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Hadi bakalım gelsin başlayalım. Ama hemen videomuzu beğenmeyi, yakışıklı bir yorum yapmayı, hype'lamayı unutmayın. Allah yolunuzu, izinizi açık etsin. Hadi gelsin ilk kısmımız, başlayalım. Arkadaşlar bakın, fiilimsileri yani eylemsileri gördüğünüz anda ilk şuna dikkat edeceksiniz. Fiilimsiler fiillerde olur. Yani sadece fiillere bakmak zorundasınız. Fiilimsiler fiile gelir, fiilimsiler fiile gelir, fiilimsiler fiile gelir. Bunu deli gibi tekrar ediyorum. Neden? Çünkü unutuyorsunuz. Sonra soruyu yanlış yapıyorsunuz. Bakın gelmek fiilimiz. Şuradaki ince bizim fiilimsimiz. Yapmak, mak mek geliyorsa fiildir. Şuradaki mak bizim fiilimsimiz. Bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Hocam aa unca var, ınca, ince, unca, ünce. Aa bu da fiilimsi. Arkadaşlar değil. Bakın bunu iki bin on birde Ö S Y M sordu. Boy isimdir. İsimlere fiilimsi gelmez. Peki hocam neresi isim olursa gelmez? Şimdi buna dikkat edin. Bunu da yanlış anlıyoruz. Değerli öğrencilerim, kökü beni ilgilendirmez. Mesela mor isim. Ama bu daha sonra fiile dönerse, morarmak olursa, bakın en sonki hali fiil olduğu için moraran dediğiniz zaman bu artık fiilimsi alabilir. En sonki hali fiilse fiilimsi alabilir. Kökünün isim olması beni ilgilendirmez. Mesela başka bir örnek daha vereyim. Baş kelimenin köküdür. Ama başlamak dediğiniz zaman bakın en sonki hali fiil olduğu için artık bu fiilimsi alabilir. Yani en sonki hali fiilse fiilimsi alabilir. Buna dikkat edeceğiz. Bakın bir pekiştirme sorumuz var. Diyor ki hangisinde altı çizili sözcük fiilimsi değildir? Önce fiil mi değil mi buna bakacaksınız. Bakın kavramak fiildir. Şuradaki ma, ışmak bizim fiilimsimiz. Kabul edilmek fiildir. Şuradaki mazmez bizim fiilimsimiz. Anlaşılmak fiildir. Şuradaki makmek bizim fiilimsimizdir. Kullanmak bizim fiilimiz. Şuradaki dığın da bizim fiilimsimiz. Küçükmek olmaz isim. Onun için şuradaki ken fiilimsi değildir. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Fiilimsiler fiile gelir. Unutmayacağız. Bu çok kıymetli. Arkadaşlar üç tane fiilimsimiz var. Bunlardan biri isim fiil. İsim fiilin diğer adı isim ad demektir. Fiil eylem demektir. Diğer adı ad eylemdir. Bunu hani böyle Böyle mayışıyoruz ya arkadaşlar. Bunu maışmaktan aklımızda tutacağız. Ma dedi m olabilir, ış dedi iş olabilir, uş olabilir, üş olabilir. Bunlar bizim fiilimsilerimiz. Mak dediği de mek olabilir. Demek ki ma, ış, mak bizim isim fiillerimiz. Peki fiilimsiler neye gelir? Fiile gelir. Önce fiillere bakacağız. Gençmek olmaz, şutla şutla şutla. Bu fiilimsi olamaz. Adanmak olmaz, şutla şutla şutla. Bu fiilimsi olamaz. Konuşmak bizim fiilimiz. Şurada ma, ış, mak var. Bu bizim isim fiilimiz. Başlamak fiilimiz. Şurada ınca var. Bu da fiilimsi ama isim fiil değil. O isim. Dinlemek fiil. Şurada ma, ış, mak var. Bu bizim fiilimsimiz. Burada istemek fiil ama ma, ış, mak yok. Burada dik var. Sıfat fiil. Bunu işleyeceğiz. Fark etmek var fiil ama burada da yine ma, ış, mak yok arkadaşlar. Evden çıkışını ev isim şutla şutla şutla. Çıkmak fiil. Şuradaki ış, ma, ış, mak bizim fiilimsimiz. Görmek fiil. Şuradaki ınca fiilimsi ama isim fiilimiz değil arkadaşlar. Bir isim, şey isim, ters isim, gitmek fiil ama maışmak yok. Yani isim fiil yok. Şuradaki dik sıfat fiil, bunu işleyeceğiz. Anlamak fiil ama maışmak yok. Demek ki önce fiilleri bulacağız. Maışmaktan biri geliyorsa isim fiil. Şimdi arkadaşlar dikkatlere dikkat etmezseniz o zaman hata yaparsınız. Onun için çok dikkat ediyoruz. Birincisi, değerli öğrencilerim, tamam maışmak bizim isim fiilimiz ama ma ve me eğer cümleye olumsuzluk anlamı katarsa o zaman kesinlikle isim fiili olmaz. Bakın, insanların kalbini kırıyor musun? Etme. Yani yapma. Buradaki ma me olumsuzluk eki, ben bunu fiilimsi kabul edemem. Benimle böyle konuşma. Bak ne var arkadaşlar? Orada ma me var. Olumsuz o. Onu ben isim fiil kabul etmeyeceğim. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. İki tane arka arkaya ma gelirse, mesela bu işi yapmama şansın yok dediği zaman birinci ma me olumsuzluk ekidir. İkinci ma me isim fiil ekidir. Arka arkaya iki tane ma me geliyorsa birinci olumsuzluk eki, ikinci isim fiil ekidir. Buna da dikkat ediyorsunuz. Geldim ikinci dikkate. Değerli öğrencilerim, bu ma ış mak ekleri fiil özelliğini kaybeder ve kalıcı isim olursa, yani bir varlığın ismi olursa o fiilimsi özelliğini kaybeder. Mesela sarma kelimesini alalım. Annem çok güzel sarma yapar. Buradaki sarmada ma var ama artık bu bir yemeğin ismi olmuş. Onun için biz buna kalıcı isim diyoruz ve fiilimsi olmuyor. Ama cümledeki anlamı şöyle olsa, mesela ipi sarmaya çalıştı dediğiniz zaman bakın bu sarmaktan bahsediyor. Onun için buradaki mame isim fiildir. Demek ki bir varlığın ismi olanlar, kalıcı isim olanlar fiilimsi kabul edilmiyor arkadaşlar. Başladım.
Uçurtma. Bakın uçurtma burada bir nesne olarak, araç olarak kullanmış. Bu kalıcı isim. Ben bunu fiilimsi kabul etmeyeceğim. Uçurtma, uçurmak. Bak şu. Hop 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 bir eylem var. Yani ne var arkadaşlar? Hareket var. Onun için buradaki uçurmaktaki mak isim fiilimizdir. Sahilin kenarına gitmeye, mame, gitmekten bahsediyor. Yine bir hareket var. Yine bu da isim fiil, yani kalıcı isim değil. Yemek yemek konusunda bakın burada iki tane yemek var. Birinci yemek mesela kuru fasulye arkadaşlar. Onun için bu kalıcı isim. İkinci yemek, yemek malı götürmek anlamı. Nam, nam, nam. İşte bu hareket belirtiyor. Onun için bu nedir arkadaşlar? Bizim isim fiilimizdir. Dolaptaki kavurmayı. E bu kavurma ne arkadaşlar? Artık kalıcı isim olmuş. Mideme, mide isim. Bak bazı öğrenciler hiç bakmıyor, şöyle yapıyor. Ana mame var. E mame ne olur? İsim fiil olur. Ya abi bu mide isimdir isim. İsimlere fiilimsi falan gelmez. Buna dikkat edeceğiz ya. Bunları karıştırmayacağız. İndirmek bizim fiilimiz. Şuradaki ma, ış, mak bizim isim fiilimiz arkadaşlar. Demek ki kalıcı isimleri fiilimsi kabul etmeyeceğiz. Son bir örnek vereyim. Bakın bu kazma çok kaliteli. Burada kazma kalıcı isim. Çünkü bir aracın ismi. Bahçeyi kazmaya çalıştım. Hareket belirtiyor oradaki mame. İsim fiilimiz. Burayı oturup da saatlerce kazma. Oradaki mamede olumsuzluk ekimiz. Buna dikkat edeceğiz. Evet, geldik sıfat fiile. Sıfat fiilin adı ortaçtır. Bunun detaylarını Ö S Y M her sene soruyor. Özellikle M S Ü'de yüzde yüz soruyor. Onun için çok dikkatli dinleyelim arkadaşlar. Sıfat fiil eklerimiz an, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Bunlar bizim sıfat fiil eklerimiz arkadaşlar. Ancak bunlar her zaman sıfat fiil olmuyor. Aşağıda bununla ilgili bir not var. Orayı detaylı anlatacağım. Yalnız an dediği en olabilir. Ası dediği esi olabilir. Mez dediği maz olabilir. Ar dediği her şey olabilir. R, ar, er, ır, ir. Dık yumuşayabilir. Dı, di, du, di diye olabilir. Acak, ecek olur. Mış, miş, muş, müş hepsi olabilir arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bakın yapılacak işler diyor. Buradaki yapılmak fiil, fiillere bakacağız. Şuradaki acak ecek bizim sıfat fiil ekimiz. İş isim, koşmak fiilimiz. Şuradaki ar er bizim sıfat fiilimiz. Yapmak fiilimiz, şuradaki an en bizim sıfat fiilimiz. Şu bitmezdeki mezi kesinlikle almayacaksınız. Bunu birazdan anlatacağım. Şu yükleme gelen mez, ar, dik, ecek, miş ekleri zaman eki olur, fiilimsi olmaz. Bunu birazdan anlatacağım. Elleri öpülesi, el isim şutla, fiilimsiler sadece fiillere gelir. Öpülmek fiil, şuradaki ası esi sıfat fiilimiz, şuradaki ası esi arkadaşlar. Ana isim, yıpranmak fiil, şuradaki mış, anası mezar dikecekmiş, bu miş bizim sıfat fiil ekimiz. Ten isim, emek isim, var isim, bunlar fiilimsi almaz.
Bilinmek fiil, şuradaki ır, ir, ur, ür bizim sıfat fiilimiz. Ar, er, ır, ir hepsi olabilir. Bir isim, tavır isim, takınmak fiil, şuradaki an, en bizim sıfat fiilimiz. İnsan isim, hata isim, yapmak fiil ama burada sıfat fiil yok. Şuradaki ma, ışmak isim fiilimiz var. Mahkum isim vesaire. Demek ki arkadaşlar şunlar eğer fiillere geliyorsa fiilimsi olarak kabul ediliyor. Ama mez, ar, dik, ecekmiş yükleme gelince fiilimsi olmuyor. Bunu birazdan anlatacağım arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, sıfat fiillerin iki farklı görevi var. Şimdi bu görevlerini kısaca size anlatacağım. Birincisi, sıfat fiiller sıfat tamlaması görevinde kullanılabilir. Peki hocam sıfat tamlamasının olduğunu nasıl anlayacağız? Önünde bir isim olacak. Ondan nasıl sorusunu soracağız. Cevabımız varsa sıfat tamlaması vardır. Ne demek bu? Bakın yaşanan olaylar dediğiniz zaman buradaki yaşanmak bizim fiilimsimiz, şuradaki an en sıfat fiilimiz, hemen sonraki kelimeye gidecek, gideceğiz. Olay isim, nasıl olay, yaşanan olay. Önündeki isme nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap veriyorsa bu sıfat tamlaması görevindedir. İkinci görevi ise adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılabilir. Peki adlaşmış sıfat fiil nedir? Adlaşmış sıfat fiilde de önündeki isim cümleden düşer. Yani yaşanan olaylar değil de şöyle olur. Yaşananlar beni üzdü şeklinde olur. Aslında bu yaşanan olaylardır. Olaylar düştüğü için ne oluyor? Adlaşmış sıfat fiil oluyor. Mesela konuşan insanları severim. Bakın konuşandaki an sıfat fiildir. Nasıl insan? Konuşan insan. Burada sıfat tamlaması kurmuş değil mi? O insanı düşürüp konuşanları severim dersek o adlaşmış sıfat fiil oluyor. Mesela yaşadıklarımız. Bakın şurada dık var. Anası mezar dikecekmiş sıfat fiil. Yaşadıklarımızı, aslında bunun önünde bir tane isim var. Aslında bu yaşadığımız olaylardır. Olaylar düştüğü için buradaki dık adlaşmış sıfat fiil olarak kullanılmış. Yine fiilimsidir arkadaşlar. Değişen bir şey yok ama görev olarak adlaşmış sıfat fiildir. Bakın tanıdıkta da dık var. Ama bunun önünde tanıdık kişiler var. Yani isim var. Hemen o isme nasıl sorusunu soruyoruz. Nasıl kişi? Tanıdık kişi. İsme nasıl sorusunu sorduk. Sıfat tamlaması oldu. Devam ediyorum. Gelenler. Bak şurada an en var. Ama gelenler derken aslında bu nedir? Gelen insanlardır. Ama buradaki insanlar düştüğü için adlaşmış. Gidenleri. Aslında şurada da an en var. Giden insanlardır. İnsanlar düştüğü için adlaşmış. Demek ki önünde isim olur. Ona nasıl sorusunu sorarsak sıfat tamlaması görevinde, önündeki isim düşerse adlaşmış sıfat fiil görevinde kullanılıyor. Hadi bakalım şimdi sorumuzu çözelim. Diyor ki sıfat fiil farklı görevde kullanmıştır. Yani adlaşmış sıfat olacak ya da sıfat tamlaması kuracak. Akacak kan damarda durmaz. Önce sıfat fiilimizi buluyoruz. Acak ecek, an ası mezar dik ecekmiş. Önünde ne var? Kan var. Kan isim mi? İsim.
Nasıl sorusunu soralım. Nasıl kan? Akacak kan. Önünde isim var. Nasıl sorusunu sorduk. Bu sıfat tamlaması görevinde. Çıkmamış candan umut kesilmez. Ne var burada? Mış var. Hemen cana soruyoruz. Can isim. Önünde isim var. Nasıl can? Çıkmamış can. Yine sıfat tamlaması oldu. Bakın şuradaki mezler sıfat fiil değil arkadaşlar. Bunu birazdan anlatacağım. Kaz gelen yerden tavuk esirgenmez. Bakın gelmek bizim fiilimiz. Şuradaki an en sıfat fiilimiz. An ası, an en, değil mi? Nasıl yer? Kaz gelen yer. Önündeki isme nasıl sorusunu sordum. Yine sıfat tamlaması oldu. Değirmenden gelenden poğaça umarlar. Bakın burada da değirmenden gelenden poğaça umarlar. Aslında bu nedir? Değirmenden gelen insandan poğaça umarlar. Ya da değirmenden gelen kişiden poğaça umarlar. Bakın buradaki insan düşmüş. Onun için bu adlaşmış sıfat fiildir. Giden kanı, bakın kanı isim, nasıl kanı? Giden kanı. Bu da bizim yine sıfat tamlaması görevinde kullanılmış ifademiz. Güzel insanlar, mükemmel bir detayla karşınızdayım. Bu sınav sorusu her sene ya T Y T'de ya M S Ö'de ya K P S S'de birinde çıkıyor. Aman dikkat edelim. Değerli öğrencilerim, sıfat fiillerimizi biz biliyoruz. Neydi? An, ası, mez, ar, dik, ecek, miş. Bunlar bizim sıfat fiillerimiz. Şu an ve asıyı boş verin arkadaşlar. Onlar sıfat fiildir zaten. Ancak mez, ar, dik, ecek, miş. Bunlar bazen zaman eki olur. Bazen sıfat fiil eki olur. Tamam, bunlar sıfat fiil olarak kullanılabiliyor ama buradaki mez geniş zamanın olumsuzu, ar geniş zaman eki, işte şuradaki di görülen geçmiş zaman, ecek gelecek zaman, miş duyulan geçmiş zaman olarak da kullanılıyor. E hocam ben bunların zaman eki mi, sıfat fiil eki mi olduğunu nasıl anlayacağım Oğuzhan hocam? Bakın mantık çok kolay. Eğer bunlar yükleme gelirse arkadaşlar, bakın bir daha söylüyorum. Bunlar yükleme gelirse zaman ekidir. Yani sıfat fiil değildir. Yükleme gelmezse o zaman sıfat fiil ekidir. Bakın şimdi söylenmemiş sözlerimiz, kurulacak hayallerimiz vardı. Söylenmemiş söz, kurulacak hayal vardı. Bu cümlenin yüklemi vardır arkadaşlar. Bak yüklem burası. Bu yükleme gelmemiş, yükleme gelmediği için sıfat fiil. Bu yükleme gelmemiş, gelmediği için sıfat fiildir. Aynı zamanda nasıl söz, söylenmemiş söz, nasıl hayal, kurulacak hayal. Tamlama kurmuş değil mi? Borçlarımızın hepsi tek tek muhasebeci tarafından hesaplanmış. Hesaplanmış, mış nereye geldi? Yükleme geldi. Yükleme gelirse sıfat fiil değildir, zaman ekidir. Bu fiilimsi değil. Yükleme gelmiş. Bu fiilimsi değil. Bak bu fiilimsi değil. Lütfen şunlara düşmeyelim. Bakın gün gelir, bir cümlede bir tane yüklem olacak diye kural da yok. Bir cümlede birden çok yüklem de olabilir. Bak gün gelir birinci yüklemimiz. Sen de kara gözlünün birine gönlünü kaptırırsın ikinci yüklemimiz.
Şuradaki gelirdeki ir yükleme geldiği için fiilimsi değil. Kaptırırsındaki ır yükleme geldiği için fiilimsi değil. Devam ediyorum. Anlaşılmaz halleri olduğunu meğer herkes biliyormuş. Anlaşılmazdaki maz yükleme gelmemiş sıfat fiil. Yüklemde değil bu. Olduğunudaki dık anası mezar dik ecekmiş yükleme gelmediği için sıfat fiildir. Biliyormuş yükleme gelmiş, o zaman sıfat fiil değil arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Arkadaşlar hadi mini bir tekrar yapalım. Fiilimsiler neye geliyor? Hocam fiilimsiler fiile geliyor. Buna çok dikkat edeceğiz. Fiilimsi fiile geliyor. Peki isim fiil neydi? Ma, ış, mak. Peki mame her zaman isim fiil miydi? Hayır hocam, olumsuz olursa olmaz. Yapma, gitme, etme gibi. Peki, peki maışmak her zaman isim fiil mi? Hayır hocam, bir de bunlar kalıcı isim oluyordu, o zaman fiilimsi almıyorduk. Ne gibi? Kavurma gibi, sarma gibi, dolma gibi, dondurma gibi vesaire. Güzel, koydum kenara. Peki ortaçlarımız yani sıfat fiillerimiz neydi? Hocam anası mezar dikecekmiş, bunlar sıfat fiildi. Peki sıfat fiilin kaç tane görevi vardı? Hocam, hocam, hocam iki görevi vardı. Neydi görevler? Bir, sıfat tamlaması kuruyordu. Mesela konuşan insan. Nasıl insan? Konuşan insan. İki, sıfat fiillerin önündeki isimler düşünce adlaşmış sıfat oluyordu. Konuşanlar, insanları düşürdük, adlaşmış sıfat oldu. Peki an asıyı çıkarıyorum. Mez, ar, dik, ecekmiş. Her zaman sıfat fiil midir? Hayır hocam, Ö S Y M sürekli soruyormuş, siz öyle dediniz. Peki ne zaman fiilimsi değil? Yükleme gelirse bunlar zaman ekidir, fiilimsi değildir. Yükleme gelmezse fiilimsidir. Arkadaşlar isim fiillerde olduğu gibi sıfat fiillerde de kalıcı isim olma durumu söz konusu. Bunlara dikkat edin. Yani sıfat fiillerde kalıcı isim olduğunda fiilimsi özelliğini kaybeder. Mesela bu dolmuş on üç kişi taşıyor derken buradaki dolmuş bir aracın ismi olduğu için kalıcı isim özelliğini kaybeder. Ya da çocuk açacağını kaybettiği için çok üzgündü. Buradaki açacak bir nesnenin ismi olduğu için artık kalıcı isim olmuş. Yani sıfat fiil özelliğini kaybetmiş diyebiliriz. Ya da giyecek almak için çarşıya gitti. Burada kalıcı isim. Ya da bu içecek çok soğuk dediğin zaman kalıcı isim. Yani sıfat fiillerde kalıcı isim özelliği taşıyabiliyor. Bunlara dikkat edin. Bunlar da sıfat fiil özelliğini tıpkı dondurma gibi, dolma gibi fiilimsi özelliklerini kaybediyorlar arkadaşlar. Dikkat edelim. Evet, geldik zarf fiile. Zarf fiilin diğer adı ulaç ya da bağ fiildir. Bunun kodlaması biraz kafanızı karıştırabilir arkadaşlar. Ben şöyle kodluyorum. Başka türlü de kodlayabilirsiniz. Ali diye biri var. Bu Ali'yi Alı diye aklınızda tutacaksınız. Ali diye biri var. Bu Ali Madan Dağı'nda, yani Ali Maden Dağı'nda, yani Ali Madan Dağı'nda, Ali Maden Dağı'nda, Alı Madan Dağı'nda. Bu Ali Maden Dağı'nda ince ip <laughs> Ali Maden Dağı'nda ince ip. Daha sonra arak indirgandi yapacak. Araklarken, araklamak ne? Çalma. Asiya diye bir kadını görüyor. Bundan sonrası yok arkadaşlar. Alı, madan, dığında, ince ip, arak, ken, asiya, dıkça, remez, casına devam ediyorum. Maksızın A A, E E, E A vesaire. Bir de tek başına E var arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Bir de neyi kaçırdık? Kaçırdığımız bir şey var mı? Alı, madan, dığında, ince, ip, arak, ken, asiya, dıkça, remez, maksızın casına A, A, E. Bu E'yi de birazdan not olarak anlattıracağım. Bunlar bizim zarf fiillerimiz. Şöyle gözünüzü kapatın, bir güzelce sayalım. Alı, madan, dığında, ince, ip, arak, ken. Güzel. Buraya koyduk. Asya'yı da ekledik. Maksızın casına, remez, E, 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 A ve tek başına E'yi unutmayacağız. Arkadaşlar bakın, bazı öğrenciler diyor hocam bunları öğrenmesek ne olur? Değerli öğrencilerim, burada detaylar var. Bakın bu sene iki bin yirmi beş T Y T'de bununla ilgili bir soru çıktı. Onun için hata yapmak istemiyorsanız bence bunları ezberleyin arkadaşlar. Bakın başladım. Sen buralardan gideli diyor. Şuradaki alı eli bizim zarf fiilimizdir. Buradaki alı eli şeklinde de yazılabilir. Mesela madan var, bu meden şeklinde yazabilir. Dığında, dirinde, düğünde, düğünde her hale, tığında, tirinde gibi dönebilir. Inca, ince, unca haline dönebilir. İp, up vesaire olabilir. Arak, erek olabilir. Ken sadece kendir mesela. Hiçbir zaman kan falan olmaz. Asya, esiye olur. Dıkça, dikçe, dukçe, dükçe, tıkça, tikçe hepsi olur. Remez, remaz olur. Casına, cesine olur. Hepsini örnek üzerinden göstereceğim. Maksızın, meksizin olur. Bu e, e vesaire bunlar ikilemelerde olur arkadaşlar. E'yi anlatacağım zaten. Bakın gitmek fiil, şuradaki alı eli bizim zarf fiilimiz arkadaşlar. Bazı sözleri duyunca duymak fiilimiz, şuradaki ınca ince bizim zarf fiil ekimiz. Güle oynaya, bakın şuradaki e a bizim zarf fiilimiz, bunu bir tane alacağız. Koşa koşa oradaki a a, seve seve oradaki e e, bunlar bizim zarf fiilimiz. Okul başlar başlamaz, bakın çok kritik bir nokta. Arkadaşlar başlar başlamaz dediğin zaman bakın başlamak, başlamaz, şuradaki remez bizim zarf fiilimiz. Şimdi sıfat fiillerde ne vardı? Anası mez ar dikecekmiş. Bak oradaki sadece mez. Buradaki remez şeklinde kullanılıyor. Gelir gelmez. Yapar yapmaz. Kaçar, kaçmaz. Gider, gitmez. Bunlar bizim zarf fiil eklerimiz. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Peki hocam E nasıl oluyor? E de karşınıza diye de gelir arkadaşlar. Diye kelimesindeki e zarf fiildir. Bakın kelime demektir. Şuradaki y kaynaştırmadır. Şuradaki e de bizim zarf fiilimizdir. Hocam niyedeki e zarf fiil midir? Hayır arkadaşlar. Niyedeki e zarf fiil değildir. Çünkü niye n'den gelir? N de isimdir. İsimlere asla fiilimsi gelmez. Buna dikkat edeceğiz. Değerli öğrencilerim, çok güzel bir soru tipiyle karşınızdayım. Zarf fiiller cümleye değişik anlamlar katabiliyor. Birincisi, zarf fiiller cümleye zaman anlamı katabilir. Peki zaman anlamı kattığını nasıl anlayacağız? Yüklemi bulacağız. Yükleme ne zaman sorusunu soracağız. Cevap veriyorsa zarf fiil zaman anlamı katmıştır. İkincisi durum anlamı katabilir. Yine yüklemi bulacağız. Bu defada nasıl sorusunu soracağız. Cevap alıyorsak durum anlamı katmıştır. Bir de cümleye neden anlamı katabilir arkadaşlar. Ne demek bu? Bakın ders çalışırken önce zarf fiilimizi bulacağız. Bir şeyler yemeği alışkanlık haline getiriyormuş. Ne zaman alışkanlık haline getiriyormuş? Ders çalışırken arkadaşlar. Burada zaman anlamı kattığını söyleyebiliriz. Bakın yine zarf fiilimizi buluyoruz. Arak erek var. Sonra yüklemimizi buluyoruz. Yapmak yüklemimiz. Nasıl yapıyordu? Söylenerek yapıyordu. Burada da durum anlamı katmış. Çünkü nasıl sorusuna cevap veriyor. Sorumluluklarını yerine getirmediğinden. Bak dığında, dığında, dığında var. Alımadan dığında, dığında, dilinden bu hallere dönebiliyor. Çok fazla eleştiri alıyor. Eleştiri almasının nedeni sorumluluklarını yerine getirmemesi. Burada da neden anlamı katmış arkadaşlar. Demek ki zarf fiiller zaman anlamı, durum anlamı ya da neden anlamı katabiliyor. Hemen bir soruyla pekiştirelim. Diyor ki zarf fiil cümleye farklı anlam katmıştır. Bu tip sorularda genelde zaman anlamıyla durum anlamı arasındaki farkı sorarlar. Baş başa verilmeyince hiçbir iş başarılamaz. Bakın önce ınca inceyi bulduk zarf fiilimizi. Sonra yüklemimizi bulacağız. Ne zaman başarılamaz? Baş başa verilmeyince. Ne zaman sorusunu sorduğum için burada zaman anlamı katmış. Yeni bir yol haritası belirleyip yola koyuldu. Nasıl yola koyuluyor? Yeni bir yol haritası belirleyerek yola koyuluyor. Nasıl sorusuna cevap verdiği için durum anlamı katıyor. Okul müdürü geldiğinde toplantı başlayacak. Ne zaman başlayacak? Okul müdürü geldiğinde ne zaman sorusuna cevap verdiği için bu zaman anlamı katıyor. Bazı durumlarda çalışırken tedbir almak gerek. Ken var. Ne zaman tedbir almak gerek? Çalışırken tedbir almak gerek. Burada zaman anlamı kattı. Onu gördüm göreli. Dünyaya farklı bakıyorum. Ne zaman farklı bakıyorum? Onu gördüm göreli. Yine zaman anlamı katmış. Cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar.
Güzel insanlar, burada harika bir notla karşınızdayım. iki bin yirmi beş T Y T sorusudur. Değerli öğrencilerim, sıfat fiillerde an, ası, mezar, dik ecekmiş vardı. Oradaki dik eki bazen yumuşayarak dığı şeklini ya da dığını şeklini alabiliyor. Ancak bunu Ö S Y M bu sene sordu ki buna sürekli değiniyorum ben de. Arkadaşlar eğer bu ek şöyle kullanılsaydı, dığında ya da dığından şeklinde kullanılırsa, yani da ya da dan haliyle kullanılırsa o zaman bunlar zarf fiil oluyor. Bakın bir daha söylüyorum. Dığı ya da dığını şeklinde olursa bunlar sıfat fiil oluyor. Da ya da dan hali olursa bunlar zarf fiil oluyor. Ne demek bu? Mesela diyorsunuz ki işler bittiğinde konuşuruz dediğiniz zaman bak dığın da var, D'li hali var. Onun için bu ne oluyor? Bu zarf fiil oluyor. Ya da işler bittiğinden mutluyum. Bak dığından var, yine zarf fiil oluyor. Ama şöyle olsaydı işlerin bittiğini duyunca mutlu oldum. Bak burada dik var, D ya da den yok. O zaman sıfat fiil oluyor. Hadi bir tane de örnek sorayım. Siz bunun cevabını yorumlara yazın. Okul başladığında konuşuruz desek burada zarf fiil mi var, sıfat fiil mi var? Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, fiilimsiler isim tamlamasının tamlayan ya da tamlananına gelebilir. Mesela neyin sonu, konuşmanın sonu. Hatırlayın isim tamlamasının soruları neydi? Ne, neyin, kimindi? Şurası tamlayan, şurası tamlanan. İsim tamlamasının tamlayanına ma, ış, mak gelmiş. Yani fiilimsi gelmiş. İzleyicinin bayılması, kimin bayılması? İzleyicinin bayılması. Bu tamlayan, bu tamlanan, isim tamlamasının tamlananına ma, ış, mak geldi. Yani isim fiilimiz geldi. Bir de şuna dikkat edin. Her fiilimsi bir yan cümleciktir, yan yargıdır. Eğer size soruda birden çok yan cümle ya da yan cümle vardır gibi soru geliyorsa fiilimsilere bakacaksınız. Beklemek bazen anlaşılmayı kolaylaştırır. Bakın kolaylaştırır yüklem. Yüklemler temel cümledir arkadaşlar. Bakın bir daha söylüyorum. Yüklemler temel cümledir. Bakın şurada ma ışmak var. İsim fiil. Bu bizim yan cümlemiz. Şurada beklemek var. Bu da isim fiil. Yan cümlemiz. Yani bu cümlede iki tane yan cümle var ya da diğer adıyla yan yargı var. Bir tane de temel cümle, temel yargı var. Tekrar ediyorum. Yüklemler temel cümledir. Fiilimsiler ise birer yan cümledir. Bir de şuna dikkat edin. Fiilimsiler ek eylem alarak yüklem olabilir. Eğer böyle bir soru gelirse yükleme bakın. Yüklemde fiilimsi varsa o zaten ek eylem almıştır arkadaşlar. Bakın anlatmasıydı yüklem. Şuradaki ma, ış, mak bu bizim isim fiilimizdir. İsim fiil yüklem olmuş. Zaten fiilimsiler yüklem olursa ek eylem alırlar arkadaşlar. Buna da dikkat edin.
Evet, konumuz bitti arkadaşlar. Değerli öğrencim, keyifli bir ders olduğunu düşünüyorum. Öğretici bir ders olduğunu düşünüyorum. İnşallah çok büyük katkısı olacak size. Sorularımızı çözmeyi, ödevimizi yapmayı unutmayalım. Soru çözmek, konuyu pekiştirmek için gerçekten çok kıymetli. Sizinle her daim yol yürümeye devam edeceğiz. Bu yılın sonuna kadar, iki bin yirmi altının sonuna kadar, sınava kadar, hatta sınavdan sonra da sizlerle beraber olmaya devam edeceğiz. Kendinize çok güzel bakın. Mutluluklarınız her daim kalbinizde olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar.